You'll forget the wolves met beside the dawn upon the avenue. That small child now run wild. I was on the pavement watching you.
Leo. Gel bakalım.
Böyle.
Ya çok heyecanlandık ya. Bu. Pazar heyecanı ya bu.
And oh, you didn't know it yet. You'd be the ghost I won't forget, holding me closer.
Dayarak temizleyeceğim dedim.
Yes.
I told you so. Come so far, so long to go.
Günaydın. Bugün pazar. Bugün bizim için krep günü. Koray bize krep yapıyor. Koray bize krep yapmıyormuş, oyun oynuyormuş.
Said you need someone to
Susadım.
Ayrıca şunun da dinlenmesi lazım.
bring you home.
Beş dakika o ısınırken o dinleniyor işte. İşime karışma bakalım benim.
Arkamda mı konuşuyorsun? Rüyamda ne gördüm? Annemlere gitmişim. Markete gittik, alışveriş yapıyoruz. Erik alıyoruz.
İrik mi?
Erik.
İrik be.
<laughs> Erik.
İrik.
Erik alıyoruz. Ama böyle çok az kalmış kasabada yani. Onları alıyoruz. Nasıl böyle yeşil yeşil çok güzel. Bir de şey alıyoruz. Kestane. Kestane hadi buluruz burada da erik bulamayız Koraycığım. Aşkım bana kahve yok mu?
Ya aşkım sen is... E orada aşkım al. Sen istiyorum dedin mi peki?
Neye?
Herhangi bir şey.
Neden?
E dedin de olmadı mı yani? E bir dene gör bakalım.
Aşkım. <laughs> Erik istiyorum.
Ne zaman olacağını söylemedim sana.
<laughs> Aşkım.
Elinde sonunda olur bir gün. <laughs> O gün elbet gelir Tuğçe.
Aşkım.
Bekle şimdi bakalım. Sürprizli.
Ben de zannettim ki hani ne istersen ben yaparım sana diyeceksin.
Hemen demedim. Hemen demedim.
Aşkım.
Ne istersen yaparım. Bunu zamanını ben karar veririm ona.
Aşkım karaktersizlik bu yaptığın şey.
Hı hı. Oh.
Dün robot süpürgeyi temizledim. Ama o kadar pislenmiş ki. Yani robot süpürgeyi de ben temizleyeceksem ben miyim robot?
Burada yapma.
Burada yapacağım.
Orası benim çalışma alanım.
Kamera burada. O tarafa.
Ama aşkım böyle çok zor olacak.
Tüm zorluklarla başa çıkabilirsin Koraycığım. Sana güveniyorum. Brush'ını falan her şeyini temizledim. Neresi nereye geliyor bunun?
Şimdi çalışacağız, olmuyormuş. <laughs>
Şimdi çalıştırma aşkım onu. Arkadaşlar siz siz olun. Robot süpürge alacağınız zaman sessiz alın.
Neyse zaten şu an çalıştıramam. Çünkü şarjı yok. Dünden beri böyle baygın yatıyor. Dur açayım. Havada güneş var lan.
Havada aşk kokusu var.
Aşk kokusu var.
<laughs> Beni kızlar.
Havada aşk kokusu var. Gerçekten aynı çıkıyor. İçinde dört bir kıpırdatmıyorum aşkım.
<laughs> Kımıldatıyorsun.
Yeteneklerimi kıskanıyorsun şu an.
Aşkım çok salaksın.
<laughs> Gap ilişki ne bu arada bilmiyorum ben onu.
Şeymiş işte. E, iki tarafın da birbirini aldattığı, open relationship yani. İki tarafın da birbirini, ne bileyim bilmiyorum.
Neden gap? Açılımı ne acaba?
Bilmiyorum açılımını.
Bilemiyorum açılımı.
Şey diye açıklamış bu da. İki tarafın da birbirini aldattığını, iki tarafın da bildiği ilişki türü. Ben de şey yazdım. Amına koyayım, iki taraf da birbirini bir başkasıyla olduğunu biliyorsa zaten aldatmak olmuyor ki. Yani he, yani ikisinin de birbirini aldattığını bildikleri ilişki şekli diye bir şey yok.
Yani aldatmak yalan, aldatmadır yani. İkisinin de birbirinden haricinde farklı ilişki de kurdu.
Anlatım bozukluğu. Evet. Open relationship. Bu anlatım bozukluğudur. İkisi yani tekrardan tanıştılar.
Sen orada buna buna taktın, buna mı cevap verdin?
Evet. Tekrardan tanıştılar gibi.
Koray'ın şöyle bir huyu var. Instagram'da yorumlarla kavga ediyor insanlarla. Yorumlara bir cevap atıyor ya da işte şeye, posta direkt cevap, yorum atıyor.
Arkadaşım. Ar ya Allah Allah. Ama tamam da bak şimdi. Tekrardan tanıştılar ya da işte ilk defa tanıştılar gibi bir şey olabilir mi? Tekrardan tanıştılar olabilir mi? Hafızalarını kaybettilerse olur. Neyse geçiyorum. Ama ilk defa tanıştılar. Bu bir anlatım bozukluğudur. Zaten tanışma ilk defa olur şimdi.
Tamam be Türkçe reis ama öyle denir.
Türkçe reis değil, mantıken bana açıklama yapmış. Gap ilişki diyor. Gap ilişkine iki tarafın da birbirini aldattığını bildiği ilişki. Ulan zaten biliyorsan aldatmak olmaz. İki taraf da biliyorsa aldatmak olmaz. Nasıl bir saçma bir açıklama bu?
Haklısın aşkım ama bunu gerçekten değer mi yorumlarda bunun için kavga etmeye?
Ben de onu değer mi değil. Ben insanlara değer veriyorum. Bunu bilsin. Yanlış bir mantık kurduğunu bilsin.
Çene, başım ağrıdı.
Bilsin yani. Bu kurduğu mantık yanlış. O ona göre düzgün, doğru düşündüğünü düşünüyor.
Oo, <laughs> bu kız harika söylüyorsun.
Neden?